Arı Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim arkadaşlar yöresel bir salata tarifi. Karpuzlu, koruk ekşili bir salata yapacağız. Burdur Bucak bizim yöreye ait bir salata tarifidir. Özellikle ben bugün biber dolması yaptım. Biber dolması veya domatesli bulgur pilavıyla inanılmaz lezzetli olur. Bizim yörede mutlaka yapılır. Bilmiyorum sizin yörede de var mıdır ama çok değişik farklı bir salata tarifi. Karpuzlu, koruk ekşili ve sarımsaklı bir salata tarifi. Umarım beğenirsiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Salatamız için gerekli olan malzemeler: koruğumuz var. Yani ala düşmüş üzümden yapılır bu salata. 2 diş sarımsağımız var ve karpuzumuz var. 3 tane malzemeden yöresel çok lezzetli bir salata yapacağız. Şimdi öncelikle üzümlerimizi eziyoruz. Bu şekilde ala düşmüş, yani koruklu bir salata yapacağız. Ekşili çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bizim yörede özellikle biber dolmalarının yanında veya domatesli bulgur pilavıyla çok yapılır. Sizler de bu şekilde herhangi sert bir şeyle ezerek şu koruklarını da ezelim. Onlar da ekşilik veriyor. Yazın serinletici ve çok güzel bir salata. Bilmiyorum başka yörelerde var mıdır ama bizim yörede çok yapılır. Özellikle bu mevsimde üzümlere yeni ala düştüğü zaman sürekli yapılır bu salata. Hiç üzüm tanesi kalmayacak şekilde eziyoruz. Hatta üzümün mevsimi geçtiği zaman kışında çok erimiş üzümden yapılmaz bu. Bu şekilde koruklu. Yani yeşilli yeni ala düştüğü zaman sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Kışın ise erik ekşisiyle yapılır. Erik ekşisiyle yapanlar var ama orijinali bu şekildedir. Şimdi bu şekilde düzgünce eziyoruz ve suyunu süzeceğiz. Ben koruğumuzun bu şekilde suyunu süzdüm. Şimdi bunu diğer kasemize tekrar alıyoruz.
Üzerine buzdolabından su dökeceğiz. Bu salata çok soğuk olması lazım. Özellikle yazın ferahlatıcı bir salata. Hatta buzunuz varsa buzdolabında içerisine küçük küçük buz parçaları bile atabilirsiniz. Şimdi tekrar suyunu alıyoruz. Biraz koruk suyu, biraz da soğuk su. Aynı çorba gibi sulu kıvamlı bir salata olması gerekiyor. Şimdi kıvamını da sizlere göstereceğim. Ama tabii siz lezzetini arzuya göre, ekşiliğini kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz bu salatanın. Tekrar bu şekilde suyunu sıkıyoruz. Daha sonra içerisine 2 diş sarımsağımız var ve karpuzumuzu doğrayacağız. Bu kadar salatamız. Yöresel bir salata tarifidir. Bizim oralarda çok yapılır bu salata. Ben bildiğim bileli yapılıyor. Koruk suyumuz bu şekilde. Şimdi karpuzlarımızı da istediğiniz şekilde, istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Arkadaşlar karpuza sarımsak ne alaka demeyin. Çünkü bu yöresel bir lezzet. Gerçekten sarımsak da ayrı bir lezzet katıyor. Sarımsaklarımızı da bu şekilde ilave ediyoruz. Çok değişik ve yöresel bir salata tarifi. Şimdi karpuzumuzu isterseniz kaşıkla da kesebilirsiniz veya bu şekilde dilimleri ayırıp küçük küçük doğrayabilirsiniz. Bu salatanın çok soğuk olması gerekiyor. Buz gibi. Dediğim gibi biber dolmasının yanında veya domatesli bulgur pilavı ile çok lezzetli olur. Çekirdeklerinden rahatsız olursanız çekirdeklerini çıkartabilirsiniz. Bu şekilde salatamızın içerisine karpuzlarımızı da koyuyoruz. Ekşili ve sarımsak oranı damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz.
Bu şekilde karpuzlarımızı da doğrayalım. Salatamızı mutlaka soğuk tüketelim. Yaptıktan sonra bir yarım saat kadar buzdolabına kaldıralım. İçerisine koyduğumuz karpuzda üzüm de soğuk olursa daha soğuk salata daha keyifli, daha lezzetli oluyor. Salatamız ekşiliğini koruktan alıyor, tatlılığını karpuzdan alıyor, tuz ilave ediyoruz. Gerçekten çok farklı bir salata tarifi. Umarım yapıp ve beğenirsiniz. Eğer yaparsanız yorumlar kısmına da beğenip veya beğenmediğinizi de yazabilirsiniz. Çünkü salatamız çok farklı bir salata. Farklı salata sevenler bence beğenir ama farklı bir salata olduğu için bazılarımızın da damak zevkine uymayabilir. Bizim sürekli yaptığımız yöresel bir salata tarifidir. Arkadaşlar salatamız hazır bu şekilde. Su oranı da bol sulu, sarımsaklı yöresel bir salata tarifi. Şimdi salatamıza sadece tuz ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Tuzu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bilmiyorum sizin yörelerde bu şekilde salata yapılıyor mu ama bizim oralarda çok yapılır. Özellikle yazın serinletici, çok lezzetli bir salata tarifidir. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz eğer sizin yörede de bu şekilde karpuz salatası yapılıyorsa. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.